Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben CurlyBeard. FC 26'nın haftalık ödüllerini alıyoruz. Şu anda 20 paket biriktirmiş olmam lazım. İşte SBC'ler vesaire hepsiyle birlikte. Hafta içinde de birkaç işte görevlerle birlikte çıkardıklarım. Şimdi ilk önce şunu bir alalım. Nerede o? Rivals'ın ödülleri geldi. Div 6'dayız hala. <laughs> Ama az kaldı, çıkacağız oradan da yine. Div 6'yı aldık. Ne vermiş? Mega paket 75'er puan. 3 oyuncu piki var. 14.000'de jetonumuz var. Güzel. Şimdi buradan önce her hafta fix yaptığım şeyi yapacağım. Nerede? Yapay zekaya karşı oyna. Haftanın takımına bakacağız. Bakalım kim var haftanın takımında. Kadroyu görüntüle. <clears throat> Vitinha bu arada iyi olabilir. Vitinha kullanılabilir ama ben kimle şey yaparım, eşleştirebilirim hiçbir fikrim yok. Burada Messi güzel bir seçim olabilir bizim için. Gerçi kimle linklerim yine bilmiyorum ama bir şekilde hallederiz gibi. Eğer gelirse. Bül haftalardır bu arada şey giriyor. Haftanın takımına giriyor. 88 ratingde bu sefer. 5 zayıf ayağı var. 4 de beceri hareketi. Gayet güzel kart bu arada. Ya ben Bül'ü ilk çıktı, yani ilk çıktığı zaman, bana ilk çıktığı zaman oynamıştım. Gerçekten güzeldi. Süper Sub alabileceğimiz birisi var mı? Almak isteyeceğimiz birisi. Ah, çok da yok gibi. Show belki olursa olur ama o da kontrollü gidiyor. Bizim için çok şey değil. Agiye var. O da kontrollü çıkıyor. Yani bana patlayıcı olması lazım. Bunun gibi mesela. Bu bana süper sub olur ama Diaby varken bunu yine kullanmam. Muhtemelen. <clears throat> Başka bakalım. Ballard 79 pace, 90 fizik, 85 defans. Güzelmiş bu arada. Kötü değil. Ama bu Vitinha ciddi para ediyordur. Satılabilirden <laughs> çıkar umarım. Bakalım. Evet, ödülleri de aldık. Transferlerde şu an bir şeyim yok. Evet, piklerle başlayacağız. En düşük pikimiz 82. Açtım. 83 geldi. Buradan güzel bir şey mi? Bu da 83. O zaman bu güzel. 83. 83 <laughs> Team of the Week. Olur. Eğer satılabilirse hiç yoktan 10K. Satılabilir. Güzel, 12K'ya gidiyormuş.
Güzel bir şey geldi. Bunlar satılamaz sanırım ya. Buradan bir şey çıkmadı. Orta halli buradan da bir şey çıktı. Her zaman informu alırım. Bu da satılabiliyormuş bu arada. Bu da çok iyi oldu. Buradan bir şey geldi. Gelmedi. Buradan da gelmedi. Güzel. Harika ya. Partiyi alalım. Bu arada güzel iki pikle başladık. Bunları sadece aşağıya atsam şu anda 20K. Okey. Mağazaya erişilemiyor. Tamam. Çok kötü paketlerimiz de var. Çok iyi paketler. Yani çok iyi değil de iyi paketlerimiz de var. O yüzden en kötüleri eleyerek standart başlayacağım. Mesela altın oyuncu paketi gönderdim. En azından board geldi. Bu da güzel bir gelişme. Rahmani. Arkasında bir şey yok. Bunu yukarı sallayalım. Şimdi 20 idi. Sanırım 23 oldu. Aynen. Aa, bakalım. Küçük altın oyuncu paketi. Bunu da açtım. Walkout geldi. İnanılmaz. Buradan walkout gelmesi tek nadir oyuncuya. Rodri. Rodri garip bir şekilde herkes oynatıyor ya. Herkes değil de çoğu insan oynatıyor. Belki oyun başı diyedir ama. Yani satılabilir olması bizim için güzel. 32K. Direkt satarız. Hiç bekletmeye niyetim yok. 32K şu an bizim için iyi bir para. <clears throat> Premium elektrumumuz var. Küçük üst düzey elektrum var. Bakayım küçük altın. Bir daha açalım. Ah be. Bir walkout daha gelse arkasına müthiş olurdu var ya. Groenen. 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 Artık nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Aa, sanırım şeylerde transfer tarafı bize yetmeyecek gibi geldi. Neyse halledeceğiz bir şekilde. 78 diyor. 75 çarpı 3'ümüz var. Üst düzey altın oyuncu. Küçük elektrum.
Buradan da board çektik. Güzel. Hiç yoktan board board'tur yani. 83, 84 neyse. En azından şey kulüpte düşük seviyede şey kalmadı. Oyuncu kalmadı. 82'lerde 83'lerde oyuncu yok. Alayını 84 üzerine gömmüşüm. Aa, bakalım küçük üst düzey elektrum. Premium altın paket mi? Yok. Küçük üst düzey elektrum. Açtım geldi. Board geldi. Aa, Lozano diye isim geliyor ama. Lozano mu acaba? Lozano kanattı gerçi ya. Quinones. Evet, hepsinin olması bizim hiç işimize gelmedi şu an. Bakalım. Premium Elektrum. Premium altın. Açtım geldi. Hiçbir şey gelmedi. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şimdi burada hızlıca bunları atacağım aşağı. Şunları da aynı şekilde. Minami ne kadar? 700'müş. Şimdilik yukarı atalım. Olmadı Quicksell atarız. Yer kalmazsa eğer. Nadir altın gümüş bu güzel paket bence. Küçük üst düzey altın idare eder. Üst düzey elektrum idare eder. Küçük elektrum gönderdim. Hiçbir şey gelmedi. Kapattım. Bakalım. Şuralardan bir şey gelse aslında Libertadores güzel para ediyor. 2K, 2.5K. Şu an onun şeyinin peşindeyim ben de. Aa, hatta şöyle yapalım mı ya? Ha, gerçi ön izlemeleri almışım. Evet. Kötü bir paket arıyorum. Üst düzey elektron. Bu kötü bir paket değil bence. O yüzden 75 çarpı 3 açıyorum. Bordomuz var. Geçtim. Evet. Premium Elektrum. Açtım geldi ya. Hiçbir şey yok. Bunu da geçtim. Kötü paketleri hızlı elemeye çalışıyorum. O yüzden biraz böyle gidiyor. Evet. Şurada bir Libertadores var. 2300 ideali. Hadi biz 2200'e koyalım.
Muhtemelen yakın zamanda satılır. Senin durumun da 700. 650'ye koyduk. Şakiri'yi Quicksell'leyeceğim. Aynen. Çünkü bazı oyuncuları harbiden Quicksell'lemem lazım. Ya da şey yapacağım. Değiştireceğim. KKG'ye göndereceğim. SBC'ye göndereceğim yani. Üst düzey altın oyuncu paketi. 75 çarpı 3 bir tane daha varmış bu arada, görmedim bunu. Onu da açtık. Sol kanat Barcola mı? Değil. Inform. Hiç yoktan inform. Sait. Yani şöyle güzel bir yanı var. Kadro kurma görevlerinde çok inform kullanıyorum. Yani şeyine göre. Mesela bu temel kahraman paketini yaparken inform şey yaptık. Inform verdim bir tane. İşte diğer şeylerde de var. Bazı yerlerde de var inform. O yüzden oralara gidiyor. Güzel oluyor bedavaya geldiği için. Hani para verip almamış oluyorum en azından. 78 oyuncu gönderdim. 79 geldi kesin. 78. 79 <laughs> bile gelmemiş. Şimdi. Küçük üst düzey, üst düzey elektrum. Üst düzey elektrumu açtım. Walkout. Santrafor. Payor geldi. Arkası yok. Double D. Aynen. Double D. Payor'un gelmesi satılabilir paket olduğu için birazcık sıkıntı. Uuu. Payor ne kadar? 15K. Gerçi buna en temiz şeyden bakmak lazım da. Futbin'den. Şu 800 yazıyordu bu arada. Şimdi bunu da attığım anda şöyle bir sıkıntı var. Artık bunları atamıyoruz. Kulüptekilerle değiştireceğiz. Ve bunları KKK'ye yollayacağız. Yapacak bir şey yok. Ya da şöyle yapalım. Transferler satılmış olan kesin şeyim vardır. 13 tanesi satılmış zaten. Bakın tam olarak söylediğim buydu işte. 2200'e mesela bu satılmış. 2300'e bu gitmiş. 700'ler var, 200'ler var. Yani teknik direktör bile <laughs> satılmış yani.
Bakın daha arkasına var mıdır? Kesin vardır bir yerlerde de. Libertadores. Böyle geçelim. Kalmamış da olabilir gerçi. Şu an buldum bütün şeyleri, oyuncuları satmaya çalışıyorum. O bir sistem var kafamda, onu şey yapmaya, oturtmaya çalışıyorum. Eğer uyarsa güzel bir para kazanma taktiği olacak orada. Onu da videosunu çıkaracağım zaten. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Küçük üst düzey altından devam ediyorum ya. Aynen. Küçük üst düzey altın. Kaleci. Hoffenheim'dan. Boman mı? Aynen Boman. Senelerdir adam Hoffenheim'i koruyor ya. Hoffenheim'de değil mi bu? Ben yanlış hatırlamıyorum. Aynen Hoffenheim. <clears throat> Haydi bakalım. Şimdi 75-10 var elimizde. Küçük üst düzeyler var. Üst düzey var. Ya şu 75-10'u bir aradan çıkarmak istiyorum cidden. Can sıkıcı çünkü 75-76 geliyor sürekli. Hiçbir anlamı da yok. Kante geldi bu arada. Forvet değilse eğer, görmedim çünkü başını. Benzema'ymış. Satılabilir kopyaları. Yukarı. Artık yerimiz var sonuçta. Kahraman, nadir altın gümüş, küçük üst düzey. Evet, küçük üst düzeyi açıyorum. Gönderdim. Satılabilir paket, walkout yok. Kötü oldu. Kim hiçbir fikrim yok ama 57 pace çok kötüymüş ya. Milenkovic. Bunları da yukarı at. Evet. Mega paket. Nadir altın gümüşümüz var. Üst düzey. Üst düzeyi açıyorum. Yine walkout yok. Kaleci İtalya. Evet. Güzel bir şey çıkmadı bu arada. Bunları hemen tık tık yukarı. Kahramanlar ne çıkacağını çok merak ediyorum bu arada. Şimdi şöyle yapacağız. Nadir altın gümüş mega paket artı sonrasında 83, 83 bir daha, sonra 84 ve temel kahraman yapacağız. Nadir altın gümüş açtım gitti. Yine bir şey yok. İnanılmaz.
Yani en azından yine inform çektik aradan. O da güzel. Bir tane çekmişiz ve satılabilir bir inform. Güzel bu. Hiç yoktan 10K. Hani öyle düşünüyorum ben artık. Burada biri yok. Tamam, geç. Artık gümüşlerde falan direkt gözüm şeye gidiyor. Libertadores'e gidiyor. Siz de deneyin bu arada. Hani bayağı işinize yarayacaktır. Olmadı. Buradan walkout çekemedik. 83 mü cidden ya? 83 çarpı 3 paketten 83 sadece. Szoboszlai geldi arkasına. Haydi bir tane. Yine yok. İnanılmaz. 84 mü? Ya da 3 Lobotka mı? Milinkovic Savic. Aa, bunları artık yapmasam mı diye de düşünüyorum da işte. Başka şekilde de arttıramayacağız. Aa, ne yapıyoruz? Mega paket yapıyoruz ya. Açtım mega paketi. Walkout yok. Çok iyi. Çok iyi. Tielemans mı? Yok değil ya. Değildir herhalde. Tielemans 54 pace. Oha. Tielemans 3 metre mi? Yani 1.76 imkansız ya böyle bir şey. Evet, bunları da aşıyor. Şimdi son iki paketimiz var. Bir walkout garantimiz var sanırım kahramandan. Buradan da bir tane walkout çıkarırsak müthiş olur. Çıkmadı. İnanılmaz. Stiller mi? Değil herhalde. Ha, Stiller. Bunu oynatıyorlar. Bir anlamadım bunun olayını. <clears throat> Hani ortalama, hani çok böyle şey dengeli bir kart olduğu için mi acaba? Yani şutu hariç kalan her şey güzel aslında. Tam ortalama yani. Şu an oyunda oynatılabilecek bir kart gibi geliyor bana da. Evet, temel kahraman paketi. Umarım güzel bir kahraman gelir buradan ya. Haydi. Santrafor, İtalya. Kim ya bu?
Vialli. Üf. Niyeyse iyi hissettirmedi bana ya. 50K, 30K inanılmaz. Peki bir dakika. Sadece santrafor oynayabiliyor. Bu biraz kötü. Rollerde neyi var? Yani şu alçak sert şutun olmaması başlı başına bir kötü zaten. Hassas kafa vuruşu <clears throat> yani tamam ama şöyle bir sıkıntı var. Adamın boyu 1.80 zaten, hani ne kadar kafa topuna çıkabilecek bilmiyorum. Deneyeceğim ama. Kesin deneyeceğim. Yani birkaç maç yerine Claudio Pina'nın yerine koyarım. Bir denerim. Oluyor mu olmuyor mu diye. Oluyorsa kullanırız. Olmuyorsa yapacak bir şey yok. Ya buralardan da şu an bir şeyler açasım var aslında ama o şeyi yapmayacağım ya. Yani nadir oyuncu paketi şuradan açıp %8 ihtimalle <laughs> yok, imkansız ya. Bu neymiş? %85 ihtimalle diyor ve biz o %85 ihtimali kesin tutturamayız. Neymiş? 10 tanesinin 82 hız ve 10 tanesinin 82 plus şut olması garantili. 30 nadir oyuncu. En az 80 83 ratingli. Güzelmiş bu arada ya. 2.5K FP'yi bence hak ediyor. Bana özel paketlerde bir şey yok. Klasik paketlerde herhangi bir şey yok. Başka bir şeyimiz kalmadı. Transferlere bakalım. Hemen bir şey satılmış sanırım. Oo, bayağı bir şey satılmış. Güzel. Olur. O zaman efendim beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.